Şefim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ta Antakyalardan kalk gel, Zahide Yetiş'in mutfağında yemek yap.
Siz çağırırsınız da ben gelmem mi Zahide Hanım?
Ay şahanesiniz. Önce hangisiyle başlayalım?
Önce kaytaz böreğiyle başlayalım.
Hadi başlayalım.
Olur.
Nerenin kaytaz böreği?
Kaytaz böreği Antakya'ya özgü bir börektir. Böyle etli bir börektir. Ben mayaladım önceden çünkü bunun biraz hamurunun mayalanması gerekiyor.
Hemen siz onu başlayın, açın lütfen.
Olur.
Ama bu hamuru nasıl yaptığınızı da anlatın bir taraftan.
Aynen, hamuru nasıl yaptığımızı da anlatalım. Bir 500 gram unumuz yeter bu kadarcık hamur için. 500 gram unumuza çok az yaş mayayı sıcak suda eritiyoruz. İçine bir tutam tuz. Ondan sonra suyumuzu da döküp böyle kulak memesinden biraz daha yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Onu da bir saat kadar mayalandırmamız yeterli. Yani şu kıvamda olması gerekiyor.
Peki, içine ne koyuyorsunuz?
Önce kıymamızı hazırlayalım.
Tamam.
Soğanı rendelememiz, 2 tane soğanımız yeterli. Bunun suyunu sıkmamız gerekiyor Zahide Hanım. Çünkü acı suyu vardır bunun. Tamamen posasını koyalım. Yoksa o soğanın acısı etimize yansır.
Bayağı da suyu varmış onun ya maşallah.
Evet. 500 gram kıyma, biraz karabiber. Buna biraz domates salçası rengini güzel yapsın diye hem de lezzet versin diye.
O nedir?
Nar ekşisi.
Ha.
Bu nar ekşisi kaytaz böreğinin olmazsa olmazı.
Olmazsa olmazı.
Böyle biraz da pul biber ekledik mi? Şimdi bunu nasıl karar veriyoruz? Bunun rengine bakmamız lazım.
Hı hı.
Mesela bunun rengi biraz daha nar ekşisi kaldırır.
Ha.
Böyle şunu da alalım.
Kaytaz böreği nasıl yapılıyormuş? Nasıl bir şeymiş? Etli börek dediler. Dediler ve geldik diyorsanız.
Evet.
Şimdi.
Tereyağımızı alalım.
Hı hı.
Çünkü tereyağıyla ve zeytinyağıyla açmamız gereken bir hamurumuz olacak.
Dur bakayım, merakla bekliyorum şimdi.
Şimdi Zahide Hanım, bunun en büyük özelliği alt tabanına zeytinyağını sürüyoruz ki açmasını kolaylaştırsın.
Tamam.
Bir hamurumuzu alıyoruz. Hamuru aldıktan sonra böyle tereyağıyla açıyoruz.
Ha.
Aynen böyle bohça gibi
Ha.
şeklimizi yapalım. Böyle bunlar bitene kadar tekrar mayalanmaya bir dursun.
Vallahi şu ana kadar kolay. Hani oklava moklava kullanmadık yani.
Evet. Antakya'nın en güzel özelliklerinden biri, bizde mesela işte tepsi kebabında kasabı ararsınız.
Aa, gelir.
Ondan sonra dersiniz ki bana işte 1 kilo tepsiye et gönderir misiniz? O fırın onu kıymayı yapar, içine katar. Ondan sonra şeyi gönderir, pişmeye gönderir.
Esnaf becerikli sizde demek ki.
Evimize o ekmeğiyle beraber pişmiş halde gelir. Onların üzerine eti gelecek artık.
Ha o kadar.
Evet, bu kadar.
Hadi gelsin o zaman.
Tamam, olur.
Önemli olan size göstermek. Vallahi buraya kadarı kolaymış aslında.
Hamurun da evet, çok zor değildir aslında.
Bunu ne var ki? Bu arada biraz sulu. Yani biraz o şeyden herhalde. Nar ekşisinden.
Yani aynen biraz sulu olması gerekiyor çünkü pişince etimiz kurumasın.
Ha, doğru.
Yani yoksa hani kuru bir et, evet kuru bir et kullanırsak eğer bu sefer şöyle ortasına bırakıp
Öyle güzel güzel kalsın. Ha, böyle bu kadar.
böyle yayıyoruz etimizi.
Tabii size dedim mi benim elim de çok boldur.
Yayıp böyle açıyoruz.
Siz bunu ne zamanları yiyorsunuz? Biz bunu sabah öğle akşam yiyebiliriz yani.
Üzerine yine böyle tereyağı gezdirelim ki yüzü kurumasın.
Ha. Bak yüzü kurumasın diye.
Tabii hem de lezzetlensin. Tamam, bunu fırına atalım.
Peki bunu fırına atalım. Kaç derecede kaç dakika?
180 derecede kızarana kadar.
180 derecede göz kararı bakacaksınız.
Evet, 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 aynen.
O zaman
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.